İyi günler değerli arkadaşlar. İdare hukukuna giriş dersine hoş geldiniz. 6. ünitemizin konusu kamu hizmetleridir. Değerli öğrenciler, bu ünitede kamu hizmeti kavramı ve kamu hizmetinin öğeleri, kamu hizmetlerinin özellikleri, kamu hizmetlerinin kurulması, düzenlenmesi, kaldırılması, kamu hizmetlerinin türleri ve kamu hizmetlerinin görülüş usulleri konuları incelenecektir. Kamu hizmeti, devlet ya da diğer kamu tüzel kişileri tarafından ya da bunların gözetim ve denetimi altında ortak gereksinimleri karşılamak ve kamu yararını sağlamak için topluma sunulmuş bulunan sürekli ve düzenli etkinliklerdir. Kamu hizmetinin 3 öğesi bulunmaktadır. Bunlardan birincisi kamu hizmetini sunan, ikincisi kamu yararı, üçüncüsü de kamu hizmetinin sunulduğu kişilerdir. Kamu hizmetini sunan organik öğe. Bir faaliyetin kamu hizmeti olarak nitelendirilebilmesi için bu faaliyetin bir kamu tüzel kişisi veya onun gözetim ve denetimi altında özel hukuk tüzel kişileri tarafından yerine getirilmesi gerekir. Kamu yararı, kamu hizmetinin maddi öğesi. Kamu yararını tanımlama yetkisini devletin yetkili organlarına bırakmak gerekir. Kamu yararı, toplum için hayati bir değer ve önem taşıyan bazı faaliyetlerin kâr amacı gözetilmeksizin idarece yürütülmek suretiyle toplumun bu hizmetlerden faydalandırılmasıdır. Hizmetin sunulduğu kişiler. Kamu hizmetinin üçüncü öğesi hizmetin arz edildiği kişilerdir. Kişiler kamu hizmetleri karşısında ya hizmetten yararlananlar ya da hizmetten yararlanmaya aday durumundadırlar. Ancak kamu hizmetlerinin kamusal ya da özel yönetim usullerine tabi tutulmuş olmalarına göre kişilerin kamu hizmetleri karşısındaki durumları da bazı farklılıklar göstermektedir. Kamu hizmetlerinin yürütülüş biçimi ne olursa olsun hepsine egemen olan bazı özellikler söz konusudur. Bu özellikler süreklilik ve kesintisizlik, genellik ve tarafsızlık, düzenlilik, değişkenlik ve uyarlanabilirlik, eşitlik ve bedelsizlik ilkeleridir. Süreklilik, kesintisizlik ve düzensizlik ilkesi deyince toplumun ortak ihtiyacı devam ettikçe kamu hizmeti de sürecektir. Ancak kamu hizmetlerinin kesintisiz sürekli olması demek, faaliyetin mutlaka günde 24 saat, yılda 365 gün işlemesi anlamında değildir. Bu da süreklilik hizmetin niteliğine göre belirlenir. Kamu hizmetinin süreklilik ve kesintisizlik özelliği, hizmetin idareden beklenen kalitede yerine getirilmesini de gerektirir. Kamu hizmetlerinin kurulmuş olması yetmez. Herkese ve her zaman aynı biçimde ve yoğunlukta hizmet sunulması da gerekir. Bu, kamu hizmetinin sunulmasında düzenlilik ilkesinin bir sonucudur.
Genellik ve tarafsızlık ilkesi, yani eşitlik ve nesnellik ilkesi. Kamu hizmetinin idare tarafından tarafsız olarak herkese yansız biçimde eşit nesnel olarak sunulması gerekmektedir. Bu durum hukuk devleti ilkesinin doğal bir sonucudur. Eşitlik ve genellik bütün kamu hizmetlerinden tüm kişilerin yararlanması anlamına gelmemektedir. Bunun anlamı kamu hizmetinden önceden belirlenen kurallarına uygun olan herkesin yararlanabileceğidir. Eşitlik ilkesinin bir uzantısı olarak da görülen kamu hizmetinin tarafsızlığı, ayrımcılık yapmama ve çoğulculuğa saygı gösterme anlamına gelmektedir. Değişkenlik uyarlama ilkesi. Kamu hizmetinin amacı toplumun ortak bir ihtiyacının karşılanması olduğuna göre ve toplumun yapısı ile teknik imkanlar zamanla gelişip değiştiğine göre kamu hizmeti de değişir. Ancak değişkenlik ve uyarlamanın hız ve sınırı idarenin içinde bulunduğu devletin ekonomik, bilimsel ve sosyal düzeyine göre farklılık gösterir. Aslında değişen çoğu zaman kamu hizmetinin varlık nedenini oluşturan kamusal ihtiyaç değil, bu ihtiyacın giderilme biçimidir. Kamu hizmetlerinin bedelsizliği, eski tabiriyle meccaniliği ilkesi. Kamu hizmetlerinin sınırlı olduğu zamanlarda gerçek anlamıyla parasız, bedava olduğu görülmektedir. Bugün özellikle devletin sunduğu geleneksel kamu hizmetleri bu durumdadır. Örneğin Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi okullarında ve kendi personeliyle sunduğu ilköğretim kamu hizmetinin karşılığı olarak bir bedel alınmamaktadır. Fakat zamanla kamu hizmetlerinden yararlananlar da hizmet türleriyle birlikte çoğalmış, parasız hizmetlerin yükünü aslında o hizmetten yararlanmayanlara yüklendiği görülmüş ve halkın ödeme gücü dikkate alınmakla birlikte hizmetten yararlananlardan belli bir para alınması kabul edilmiştir. Alınan bu para gerçekte fiyat ya da bedel değildir. Çünkü özel kişilerin faaliyetlerindeki gibi fiyat ya da ücret hesaplama değil, ilgili kişilerin veya kitlelerin ödeme gücü de göz önünde alan bir katılma payı amacını gütmektedir. Bu alınan para bir çeşit dolaylı vergidir. Kamu hizmetlerinin kurulması, düzenlenmesi ve kaldırılmasına gelince, kamu hizmetleri kanunla kurulmak zorundadır. Çünkü devlet ve idare adına para harcama yetkisi ancak kanun koyucu tarafından bütçeyle verilebilir. Kanun koyucunun bu konudaki asıl yetkisi bir kamu hizmetini kurmaktan çok bu hizmetin ne zaman, nerede ve hangi hukuki rejime ağırlık verilerek kurulacağı noktasında yoğunlaşmaktadır. Kamu hizmetlerinin kurulduktan sonra düzenlenmesi esas itibariyle idareye aittir. Ancak idare bu iş düzenlemeyi yaparken temel hak ve özgürlükler bakımından düzenleyici işlemlerin sınırlarını aşmamalıdır. Kamu hizmetlerinin kaldırılıp özel teşebbüs haline getirilmesi kanunla olmaktadır. Bir kamu hizmetinin konu, amaç ve yöntem usulünün değiştirilmesi de aynı esaslara bağlıdır. Bir kamusal ihtiyacın doğması üzerine ilk defa kurulan veya kamu yararı gereğince devletleştirme yöntemiyle kamu hizmeti haline gelen idari faaliyetler, kamusal ihtiyacın ortadan kaldırılmasıyla yetki ve usulde paralellik ilkesi çerçevesinde veya özelleştirme yöntemine uygun biçimde kaldırılır.
Daha önce idare tarafından kamu hizmeti olarak yürütülen bir etkinlik, özelleştirme yöntemiyle özel girişim etkinliğine dönüştürülmektedir. Kamu hizmetlerinin bakış açısı, o hizmeti sunan özneye göre, tekel olup olmamasına göre, hizmetin sunulduğu coğrafi yere göre, hizmetin konularına göre ve hizmete uygulanan yönetim usullerine göre farklılık göstermektedir. Günümüzde kamu hizmetlerinin mutlaka klasik idare kuruluşları tarafından görülmesi şartı aranmamaktadır. Bu bakımdan kamu hizmetleri kendilerini sunan hukuk öznesine göre üçe ayrılırlar. Kamu tüzel kişileri tarafından sunulan kamu hizmetleri, özel hukuk özneleri tarafından sunulan kamu hizmetleri ve kamu özel karma oluşumlar tarafından sunulan kamu hizmetleri. Kamu hizmetleri konularını oluşturan faaliyetlerin özel kesime de bırakılmasına veya özel kesime tamamen yasaklanmasına göre iki türe ayrılmaktadır. Bunlar tekel biçimde yürütülen kamu hizmetleri ve tekel biçimde yürütülmeyen kamu hizmetleridir. Kamu hizmetinin konusunu oluşturan faaliyet özel teşebbüse tümüyle yasaklanmışsa veya kamu hizmeti imtiyazı yöntemiyle gördürülüyorsa tekelli kamu hizmetinden söz edilir. Kamu hizmetinin konusunu oluşturan faaliyet özel kesime yasaklanmamış ise bir başka deyişle aynı konuda hem kamu tüzel kişileri hem de özel teşebbüs faaliyette bulunuyorsa tekelsiz kamu hizmetinden söz edilir. Kamu hizmetleri yürütüldükleri coğrafi alana göre evrensel kamu hizmetleri, ulusal kamu hizmetleri, bölgesel kamu hizmetleri ve yerel kamu hizmetleri olmak üzere dörde ayrılmaktadırlar. Kamu hizmetleri kişilerin yararlanma biçimlerine göre doğrudan doğruya bireysel yararlanma sağlayan kamu hizmetleri ve dolaylı ve birlikte yararlanma sağlayan kamu hizmetleri olmak üzere ikiye ayrılmaktadırlar. Kamu hizmetleri konularına göre dört türlüdür. Ancak kamu hizmetlerinin konuları her zaman bu dört türden birinin içine tamamen sokulamayacağından üstün nitelikleri göz önünde tutularak bir ayrım yapılmaktadır. Bu ayrıma göre idari kamu hizmetleri, idarenin eskiden beri gördüğü geleneksel kamu hizmetleridir. İktisadi kamu hizmetleri 19. yüzyıl ikinci yarısından itibaren ortaya çıkmaya başlayan demiryolları, gaz, elektrik, telefon gibi sınai ve ticari nitelikte olup daha çok imtiyaz usulüyle gördürülen hizmetlerdi. Fakat 20. yüzyılın başından itibaren özellikle 1. Dünya Savaşı'ndan sonra devletin sanayi, ticaret, tarım ve maliye alanlarında özel teşebbüslerle birlikte doğrudan doğruya yaptığı faaliyetler de iktisadi kamu hizmetleri haline getirilmiştir. Sosyal kamu hizmetleri, devlet ve öteki kamu tüzel kişileri tarafından öteden beri yürütülen emeklilik ve fakirlere yardım gibi faaliyetlerin yanı sıra, öncelikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra gelişmeye başlayan çalışma düzenine ve sosyal güvenliğe ilişkin faaliyetlerdir. Nihayet bilimsel, teknik ve kültürel kamu hizmetleri, genellikle özel faaliyetlere konu olan çeşitli yayınlar, tiyatro, müzik, resim ve sinema gibi kültür hareketleri günümüzde idarenin doğrudan uğraş alanına girmektedir.
Kamu hizmetlerinin çeşitli görüş usulleri vardır. Bunlar emanet usulü, müşterek emanet usulü, iltizam usulü, ruhsat izin usulü, imtiyaz usulü, yap işlet devret usulü, yap işlet usulü, görevlendirme usulü, özel yasalarla kurulan derneklerle kamu hizmeti yürütülme usulü gibi usullerdir. Emanet usulü bir kamu hizmetinin bir kamu tüzel kişisi tarafından doğrudan doğruya işletilmesi usulüdür. Müşterek emanet usulü bir özel kişinin idareyle yaptığı bir sözleşme gereğince gerçekleştirilen hasılat üzerinden bir gelir karşılığında kar ve zararı idareye ait olmak üzere idare adına kamu hizmetinin işletilme usulüdür. İltizam usulü bir özel kişinin idareyle yaptığı bir sözleşme gereğince idareye ödeyeceği belli bir ücret karşılığında bir kamu hizmetini kendi kar ve zararına işletmesi usulüdür. Ruhsat ya da izin usulünde özel hukuk kişisi ile idare arasında bir sözleşme bulunmamakta, ruhsat, izin gibi isimler taşıyan ve tek yanlı bir iradenin sonucu olan idari işlemler bu ilişkinin temelini oluşturmaktadır. Ancak özel hukuk kişileri birer mükellef olmadıklarından ruhsata konu olan kamu hizmetinin yürütülmesi yükümlülükleri özel kişilerin kendi istekleriyle idareye başvurup gerekli izin alındıktan sonra başlamaktadır. İmtiyaz usulü bir özel kişinin idareyle yaptığı bir sözleşme gereğince hizmetten faydalananlardan alacağı bir ücret karşılığında kendi kar ve zararına bir kamu hizmetini kurup işletmesi usulüdür. Yap işlet devret usulü bir kamu hizmetiyle ilgili üretim, iletim ve dağıtım etkinliklerine ilişkin işletmelerin yerli veya yabancı özel hukuk öznelerinin kurulup işletilmesi ve belli bir süre sonra karşılıksız olarak söz konusu hizmete ilişkin işletmelerin herhangi bir karşılık ödenmeden idareye devredilmesi yöntemine denmektedir. Yap işlet usulü 4283 sayılı yasayla geliştirilmiş bir usuldür. Bu yasa yap işlet usulünü elektrik enerji santrallerinin üretim şirketleri mülkiyetinde kurulmasını, işletilmesini, üretilen elektrik enerjisinin satışını düzenleyen yöntem olarak tanımlamıştır. Görevlendirme usulü 3 ayrı kamu hizmeti alanında uygulanmaktadır. Bunlardan birincisi elektrik enerjisi alanındaki görevlendirmedir. İkincisi ulaşım alanındadır. Üçüncüsü ise iletişim alanında yapılan görevlendirmelerdir. Özel yasalarla kurulan derneklerle kamu hizmeti yürütülmesi usulü, Kızılay ve Türk Hava Kurumu gibi dernekler yasalarla kurulmuşlardır ve kendi amaçlarına uygun olarak üstlendikleri kamu hizmetlerini yürütmekle görevlidirler. Özellikle Kızılay Derneği faaliyetinin tümünü sağlık ve sosyal kamu hizmeti alanına özgülemiş, adeta emanet yöntemiyle kamu hizmeti yürütmektedir. Hatta bu konuda bazı tekellere de sahiptir. Evet arkadaşlar, kamu hizmeti konusunda gerekli açıklamaları özet bir şekilde size sunduk. Kamu hizmetleri hakkında değişik kaynakları incelemek sizin ufkunuzu genişletecektir. Bu amaçla size çeşitli kitap ve makalelerden oluşan bir okuma listesi öneriyoruz.
Özet olarak kamu hizmeti kavramını tanımlayabilecek bilgiyi elde ettik. Kamu hizmeti, devletin ve diğer kamu tüzel kişilerinin toplum ya da toplulukların genel ve ortak ihtiyaçlarını gereği gibi karşılamak amacıyla ele alıp doğrudan ya da buyruğu ve sorumluluğu altında başkalarına yaptırdığı her türlü faaliyetlerdir. Bunun dışında kamu hizmeti, bir kamu tüzel kişisi veya onun denetimi altında bir özel kişi tarafından yürütülen kamu yararı amacına yönelik faaliyetler ya da yasama organınca kamu hizmeti olarak nitelendirilen idare ya da onun denetim ve gözetimi altında özel kişilerce kamu yararı amacıyla kamusal bir ihtiyacı tatmin için yapılan faaliyetler olarak tanımlanabilmektedir. Kamu hizmetinin öğelerini saptayabilecek bilgi ve becerileri elde ettik. Kamu hizmetinin üç öğesi bulunmaktadır. Bunlardan birincisi kamu hizmetini sunan, ikincisi kamu yararı, üçüncüsü de kamu hizmetinin sunulduğu kişilerdir. Bir faaliyetin kamu hizmeti olarak nitelendirilebilmesi için bu faaliyetin bir kamu tüzel kişisi veya onun gözetim ve denetimi altında özel hukuk kişileri tarafından yerine getirilmesi gerekir. Kamu yararı kavramını tanımlamak oldukça zordur. O halde kamu yararını tanımlama yetkisini devletin yetkili organlarına bırakmak en çıkar yoldur. Kamu hizmetinin üçüncü öğesi hizmetin arz edildiği kişilerdir. Kamu hizmetlerinin kamusal ya da özel yönetim biçimleri bakımından tabi tutulmuş olmalarına göre kişilerin kamu hizmetleri karşısındaki durumları bazı farklılıklar da göstermektedir. Kamu hizmetlerinin özelliklerini belirleyebilecek bilgileri elde ettik. Kamu hizmetlerinin hepsine egemen olan ilkeler süreklilik ve kesintisizlik, düzenlilik, eşitlik ve genellik, tarafsızlık, değişkenlik ve uyarlanabilirlik ve bedelsizlik ilkeleridir. Süreklilik hizmetin niteliğine göre belirlenir. Herkese ve her zaman aynı biçimde ve yoğunlukta hizmet sunulması da gerekir. Bu, kamu hizmetinin sunulmasında düzenlilik ilkesinin bir sonucudur. Eşitlik ve genellik ilkesi, kamu hizmetinden önceden belirlenen kurallara uygun olan herkesin yararlanabileceğidir. Kamu hizmetinin idare tarafından tarafsız olarak herkese yansız biçimde eşit olarak sunulması gerekmektedir. Kamu hizmetinin amacı toplumun ortak bir ihtiyacının karşılanması olduğuna göre ve toplumun yapısı ile teknik imkanlar zamanla gelişip değiştiğine göre kamu hizmeti de değişir. Devletin sunduğu geleneksel kamu hizmetleri parasızdır. Ancak zamanla kamu hizmetlerinden yararlananlar da hizmet türleriyle birlikte çoğalmış, parasız hizmetlerin yükünü aslında o hizmetten yararlanmayanlara yüklenmiş olduğu görülmüş ve halkın ödeme gücü dikkate alınmakla birlikte hizmetten yararlananlardan belli bir para alınması kabul edilmiştir. Kamu hizmetlerinin türlerini farklı açılardan sınıflandırabilecek bilgi ve becerileri elde ettik.
Kamu hizmetleri kendilerini sunan hukuk öznesine göre üçe ayrılırlar. Kamu tüzel kişileri tarafından sunulan kamu hizmetleri, özel hukuk özneleri tarafından sunulan kamu hizmetleri ve kamu özel karma oluşumlar tarafından sunulan kamu hizmetleri. Kamu hizmetleri konularını oluşturan faaliyetlerin özel kesime de bırakılmasına veya özel kesime tamamen yasaklanmasına göre de iki türe ayrılmaktadırlar. Bunlar tekel biçimde yürütülen kamu hizmetleri ve tekel biçimde yürütülmeyen kamu hizmetleridir. Kamu hizmetleri yürütüldükleri coğrafi alana göre evrensel kamu hizmetleri, ulusal kamu hizmetleri, bölgesel kamu hizmetleri ve yerel kamu hizmetleri olmak üzere dörde ayrılmaktadırlar. Kamu hizmetleri kişilerin yararlanma biçimlerine göre doğrudan doğruya bireysel yararlanma sağlayan kamu hizmetleri ve dolaylı ve birlikte yararlanma sağlayan kamu hizmetleri olmak üzere ikiye ayrılmaktadırlar. Kamu hizmetleri konularına göre dört türlüdür. İdari, iktisadi, sosyal ve bilimsel, teknik ve kültürel kamu hizmetleri. Kamu hizmetlerinin görülüş usullerini açıklayabilecek bilgileri elde ettik. Kamu hizmetlerinin görülüş usullerini şu şekilde sıralamak mümkündür. Emanet usulü, müşterek emanet usulü, iltizam usulü, ruhsat usulü, imtiyaz usulü, yap işlet devret usulü, yap işlet usulü, görevlendirme usulü ve özel yasalarla kurulan derneklerle kamu hizmeti yürütme usulü. Hizmetin devlet idaresi dışından diğer kamu tüzel kişileri tarafından görülmesine emanet usulü denilmektedir. Bir kamu hizmetinin hasar ve zararı idareye ait olmak ve onu üstlenen özel hukuk kişisine gelir üzerinden bir pay verilmek suretiyle yürütülmesine müşterek emanet usulü denir. Kamu hizmetinin önceden kararlaştırılan belli bir bedel karşılığı özel hukuk kişisi tarafından yürütülmesi usulüne iltizam usulü denir. Ruhsat ya da izin usulünde özel hukuk kişisi ile idare arasında bir sözleşme bulunmamakta, ruhsat, izin gibi adlar taşıyan ve tek yanlı bir iradenin sonucu olan idari işlemler bu ilişkinin temelini oluşturmaktadır. Kamu hizmetinin uzun süreli olarak ilgili idare ile aralarında imzalanmış bulunan bir idari sözleşmeye dayalı olarak sermayesi, kârı, zararı ve hasarı anonim şirket statüsündeki imtiyazcı bir özel hukuk kişisine ait olmak üzere kamu hizmetinin tekel biçimde gördürülmesine imtiyaz usulü adı verilmektedir. Bir kamu hizmetiyle ilgili üretim, iletim ve dağıtım etkinliklerine ilişkin işletmelerin yerli veya yabancı özel hukuk öznelerinin kurulup işletilmesi ve belli bir süre sonra karşılıksız olarak söz konusu hizmete ilişkin işletmelerin herhangi bir karşılık ödenmeden idareye devredilmesi yöntemine yap, işlet, devret usulü denmektedir. Yap, işlet usulü ise 4283 sayılı yasayla geliştirilmiş bir usuldür. Görevlendirme usulü 3 ayrı kamu hizmeti alanında uygulanmaktadır. Bunlar elektrik enerjisi, ulaşım ve iletişim alanlarıdır. Evet arkadaşlar, kamu hizmeti konusunu özetlemiş olduk. Kamu hizmeti konusunda daha ayrıntılı bilgi için İdare Hukukuna Giriş kitabımızın Kamu Hizmeti bölümünü okuyabilirsiniz.